Babatorik.
Fenerbahçe yabancı oyuncu transferinde Süper Lig'den tanıdığımız Büyükşehir Belediyespor'un oyuncusu, sözleşmesi bitmiş durumda olan Samuel Holmen'le anlaştı. İsveç milli takımında da son zamanlarda yer bulan bir oyuncu. Özellikle belediyede bence son yani 2-3 senedir hakikaten de o hak etti. Yani milli takım hak edecek performansları ortaya koymuş bir oyuncuydu. Özellikle geçen sene bence en iyi sezonunu yaşadı. Yani 11 gol bir orta saha oyuncusu için çok fazlaydı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam da Webo sonrası dönemde takımın en golcü ismi Holmen olmuştu. Bir kere çok verimli, çok çalışkan bir oyuncu. Özellikle hücum bölgesinde etkili olabilen, yani oyunun iki tarafında oynayan yetenekli bir oyuncu Samuel Holmen. Yaşı itibariyle de hani belli bir futbol olgunluğuna erişmiş. 84 doğumlu, 28-29 yaşında bir oyuncu. Bu bakımdan da bence artıları var. Şimdi benim bu transferdeki soru işaretim yabancı oyuncu tercihi ve orta sahada yapılmış olması. Şimdi biliyorsunuz Fenerbahçe'nin bu bölgede çok fazla kullandığı oyuncu var. Hani bunun yanına yani şu an yükselişte oyuncu olan oyunculardan mesela Salih gibi, Alper gibi çok yetenekli yerli oyuncular da var. Bunun yanına işte Emre gibi çok tecrübeli bir oyuncu var. Yine Selçuk sözleşmeye mukavele devam ettirdi. Mehmet Topuz'la mukavele yapıldı. Baroni devam edileceği söyleniyor. Meireles var. Yani bu kadar yoğunluğun olduğu bir bölgeye yapılmış bir yabancı oyuncu transferi olması açısından acaba hani o yabancılardan bir tanesi gidecek mi, kalacak mı sorusunu da akıllara getiren bir transfer bence. Böyle de bir sonucu olabilir gibi geliyor bana. Holmen iyi ve yetenekli bir oyuncudur. Süper Lig zaten Süper Lig'de rüştünü ispatlamış bir oyuncudur. Daha önce yani İsveç'te oynarken Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi tecrübeleri de görmüş. Brøndby ile Avrupa Ligi, Elfsborg'la da Şampiyonlar Ligi maçları da oynamış bir oyuncu. Hani o bakımdan Avrupa tecrübesi de var ama şimdi Fenerbahçe ile birlikte eğer bir sıkıntı olmazsa, biliyorsunuz Fenerbahçe'nin de böyle bir sıkıntısı var Avrupa bu soruşturma ile ilgili. Önümüzdeki günlerde bu da netleşecektir. Hani Avrupa'da boy gösterecek. Şimdi Holmen açısından bu uzun arada, yani Büyükşehir Belediye'de oynadığı süreç boyunca Avrupa Ligi'nden uzak kalmış oldu. O kalitede, o standartta nasıl oynadığını göreceğiz. Ama onun dışında bence olumlu. Tekrar söyleyeyim, Süper Lig için baktığımızda da çok özellikle geçen sene, geride bıraktığımız senede bence kariyerinin en iyi senesini geçirmiş, futbol kariyerinin en iyi senesini geçirmiş bir oyuncu. Bonservisi elinde. İki soru işareti var. Dediğim gibi birisi Avrupa'da Fenerbahçe'nin çünkü standartı biraz daha yükseldi. Burada yapacağı, burada göstereceği performans. Diğeri de Fenerbahçe'nin bu bölgede fazla oyuncusunun olması ve bir yabancı oyuncu olması. Hani yapılanma açısından da Fenerbahçe'de belki değişikliklere işaret ediyor. Bu bakımdan bir özelliği var ama genel olarak iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum.